Karanlık gözler, gece karanlığı gözler. Ne acılar barındırır, ne sevinçler, ne hatıralar saklar gece gibi. Çürüyen dirseklerin, kanayan avuçların anıları birikmiş bendin arkasında. Neler neler, susan gözler. Karanlık gözler, gece karanlığı gözler. Açsa kapağını, açsa yaşları değirmeni döndürür. Hayatın kararttığı gözler, kenarını katladığı gözler, içini haşladığı gözler, konuşurken düşünen gözler, cümleyi gülüşle sunan gözler. Ey aynaların yalan söylediği gözler, aynaları boş ver, gel kendini kendi içinde gör.